Evet mırktaşlar. Bizim bıdıklar nerede bir bakalım. Evet. Fırıldağa hazırladığımız kış bahçesi. Fırıldağı derken Makbule'yi de hazırladık ama Fırıldak daha çok burada. Evet. İkisi her şeyi ikisine yapıyoruz tabii ki. Ama e, Fırıldak çok e, e, minnoş sokağa çıkmak istediği için böyle bir çözüm bulduk. Bütün gün burada gelen gideni izliyor. Şu anda izlemiyor Makbule'yi. Makbule geldi, Makbule'ye bakıyor ama istediği zaman bakabilir yani. Bu, bu zamanını bütün gün burada geçiriyor. Makbule, kızım. Anneciğim böyle miymiş o? He? Sabah kalktılar. Beni ilk önce Fırıldak uyandırdı. Ondan sonra hemen pat diye kalkamadım. Daha sonrasında Makbule e, ondan sonra uyandırdı. E, yani denedi. Bir de ben deneyeyim dedi. Evet denedi. Kalktık. Ondan sonra çocukların mamalarını, ondan sonra ilaçlarını, içmesi gereken ilaçları verdik. Biliyorsunuz dün e, küçük bir short videosuyla bahsetmiştim. Ondan sonra e, Fırıldak dün e, kontrole gitti. Heh, burada çekmek de zor oluyor. Bir taraftan döneyim bakayım Fırıldak'ın yüzünü görelim bari. Ondan sonra hiç görünmüyorlar. Ha, bak, ha. Ay, ay o suratı yerim ben. O suratı yerim ben. Ondan sonra Fırıldak da böyle <laughs> şöyle göstereyim. Annem o surat düşmüş mü sanki? Ha? Yok, iyisin iyisin maşallah. İşte Fırıldak, Fırıldak'ın durumu merak etmişsinizdir. Yorumlara da cevap veremedim. Ondan sonra daha sonrasında yoğun saatler geçirdik. Ondan sonra şey, Fırıldak'ın durumu stabil. Yani en azından ilerleme olmamış. Bazı biliyorsunuz ilaçlarını bıraktı, bırakacağız dedik. O ilaçları tekrar başladık ve kademeli, daha uzun bir kademeli on beş gün bir arayla bırakacağız. Zaten kortizon ağrı kesici bir şey. Ondan sonra onun ağrılarını hafifleten bir şey. Kortizonu bıraktığımız zaman ağrıları geliyor ve denedik. Ağrıları geldi ve iştahı kesildi. Ağrılar geldiği zaman iştah kesiliyor. Ondan sonra ona tekrar başladık. on beş gün içerisinde bitirmeye çalışacağız. Eğer e, yine olmazsa başka bir yöntem denenecek. E, yani yine kortizon verilebilir ama çok az bir doz bir şekilde devam edebilir. Deneniyor işte. Ondan sonra hastalığında en azından e, gerileme olmamış olsa da e, yani bir ilerleme de olmamış. E, o güzel bir şey. E, Yani e, kan alındı, e, kanına bakıldı. Safrada biraz çamur görüldü. O dedi olabilir dedi, o dedi yani şey değil dedi. Sorun değil dedi yani bu aşamada dedi. Ağzımı da kapamışım ya bu arada. E, parmağımla. Yani duyamayacaksınız beni. İnşallah duymuşsunuzdur. Evet, oraya oturmuş. Şimdi böyle aslında ama biraz önce şey şu koltuğun üzerinde kuş bakışı bakıyordu. Ondan sonra belki şey bu şekilde dinlenmek istedi, bilemiyorum. Yani şu anda biraz böyle gözleri gözleri düşmüş durumda yavrumun. Anne, Fırıldak, bebeğim, bebeğim. Oy, annesinin balı balı balı. Evet. Evet. Onlar iyi olunca biz de iyi oluyoruz. Heh, heh, biraz dönsün bakalım oradan. Baksana Makbule'ye bakıyor. Evet. Şöyle göstereyim size. Evet. İşte bakacağız. Böyle devam ediyoruz. Ne kadar e, e, bizim yanımızda ne kadar uzun süre kalırlarsa bizim için o kadar güzel. Biz onun çabasındayız. Tabii ki fırıldan bir tedavisi yok. Tedavi uygulamıyorlar şu anda ama e, en azından e, mutlu olmasına neden oluyorlar. Ağrılarını kesiyorlar. İşte ne bileyim ben, mide bulantısı kesiliyor. Mide bulanıyor bazen. Yani kusmuyor çok şükür şu anda. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, bir dahaki kontrolü e, yani iletken, biz iletişime geçeceğiz ondan sonra onlarla. O şekilde devam ediyoruz. Makbule ise Makbule daha iyiye gidiyor. Ondan sonra her bir gün daha e, iyi oluyor. İnşallah. İştahı falan e, açıldı. Güzel yiyor yemeğini. Of, kurban olurum çocuğuma ben. Oh, kurban olurum çocuğuma ben. Yüzlerini çekemiyorum ama durum aynen böyle. Evet. Bak şimdi Fırıldak dışarıyı seyrediyor. Çok seviyor orada yatmayı yavrum. Akşam ge- gece hep orada, biz burada şeyde koltukta otururken üçlü koltukta o e, sokağı izledi. İşte kargalar, onlar bunlar, köpekler, kediler, her şey orada böyle izliyor.
Durumlar bizde böyle. Ondan sonra yeni gelişmeler oldukça anlatırım. Merak etmişsinizdir diye, e, şey yaptım. Anlatmak istedim size. Evet. Ne diyeyim? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oh, izleyin anneciğim. Evet anneciğim. Hoşça kalın şimdilik.